Herkese yeniden merhaba. Bu videoda AYT Biyoloji Ders Notları kitabının son testi olan 8. tarama testini çözüyoruz. Bu test nedir? Bu test tüm AYT konularını içeren karma bir test. Yani bir nevi AYT testi gibi de düşünebilirsiniz. Çünkü kitaptaki tüm konuları içeriyor. O halde ne yapıyoruz? Tarama testimizle son net kazandıran videoya başlıyoruz. Hadi çözelim. Birinci soru. Buna göre klonlanmış olan koyunun genetik yapısı hangi koyuna aittir? Koyun klonlaması sırasında gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiş ve demiş ki dişi bir koyunun, buna birinci koyun adını vermişiz. Yumurta hücresi alınmış ve bu hücrenin çekirdeği atılarak çekirdeksiz sitoplazmanın bir süre yaşaması sağlamıştır. Yani biz birinci koyundan ne aldık? Aslında bundan sitoplazma aldık. Başka bir dişi koyunun, buna da ikinci koyun demişiz. Memesinden bir hücre alınmış ve bu hücrenin çekirdeği çıkarılmıştır. Yani bunun da neyini aldık? Çekirdeğini almış olduk. Sitoplazması alınan yumurta hücresi ile çekirdeği alınan meme hücresi kaynaştırılarak 2N kromozomlu bir hücre elde edilmiş. Oluşan 2N kromozomlu hücre mitoz bölünmelerle embriyo haline almış ve 3. koyunun rahmine yerleştirilmiş. Hangisinin genetik yapısına sahiptir? Çekirdeği kimden aldıysak onun genetik yapısına sahip olacaktır. Bu durumda da cevabım B olmuş oldu. 2'deyim. Destek dokuya ait bu özelliklerden hangileri sklerenkima, hangileri kolenkima dokusuna ait? Bitkinin genç organlarına desteklik sağlıyorsa bu kolenkimaya ait bir özelliktir. Çeperlerinde pektin birikiyorsa, çünkü pek doku diyoruz zaten, o zaman bu da kolenkimaya aittir. Yaşlı organda ise bu lignin birikiminden kaynaklanıyor. Daha yaşlı bir hücre aslında, öyle düşünün. Bu sklerenkimaya aittir. Lignin birikimi de yine sklerenkima. O zaman kolenkima 1 ve 2, sklerenkima 3 ve 4 olacak. Yani cevabım D olmuş oldu. 3'teyim. Yaşayan birey sayısı birey yaşı grafiği yukarıdaki gibi olan bir tür ile ilgili ifadelerden hangileri yanlıştır? Şimdi bu ne demek? Yaş arttıkça yaşayan sayısı düşüyor demek. Demek ki bu canlılarda ölümlerin çoğu yaşlıyken oluyor. O zaman bunu aslında insan gibi düşünebiliriz. Yani bu canlılarda doğan yavruların yaşama şansı çok yüksek. Erken yaşta ölümler o kadar da fazla değil. Yaşlılıkta ölümler fazlaysa tek seferde yavrulama bunlar da azdır. Çünkü bebeğin, yavrunun yaşama ihtimali yüksek olduğu için bu bir işte neslin devamı için böyle bir adaptasyona da gerek olmayacaktır. Ölüm riski her yaşta aynı olsaydı bu grafiği böyle çizmem gerekiyordu. O yüzden gitti. Ya da tek seferde yavrulama fazla olsaydı böyle çizmem gerekiyordu. Bu da gitti. Tabii yanlışı sorduğu için buna böyle yapacağım. Ölüm riski her yaşta aynıdır. Bu yanlış. O zaman bu da oldu. Bu bir memeli bir canlıdır. Evet, bunu diyebiliriz.
Bu örnek veriyorum biz olabiliriz mesela. Biz de memeli olduğumuz için bunu eledim ve cevabım bu durumda yanlışı sorduğu için C olmuş oldu. 4'teyim. Buna göre özelliklerin hangileri idrar oluşumuna katkı sağlayan özelliklerdir? Glomerulus kılcalının normal kılcallardan bazı farklı özelliklere sahip olması idrar oluşumuna imkan sağlar. Kan basıncının ozmotik basıncının altına düşmemesi. Evet, bu avantaj sağlıyor. Çünkü her zaman ozmotik basınçtan yüksek olması her zaman glomerulusta bulunan kanın Bowman'a doğru geçmesini sağlayacaktır. Bir cevabım da olacak. 2. Kan basıncının yüksek olması zaten bu buna sebep oluyor. Kan basıncı o kadar yüksek ki hiçbir zaman ozmotik basıncın altına düşmüyor da her zaman madde çıkışı olmasını sağlıyor. Her iki ucunun da atar damarla bağlantısı olması da buna bağlanıyor zaten. İki tarafta atar damar olduğu için kan basıncı normalden daha yüksek olmuş oluyor. Ve bu durumda cevabım bu da oldu ve cevabım E olmuş oldu. 5'teyim. Oksijenli solunum sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Substrat düzeyinde fosforilasyonun ATP üretimi. Bunu biz glikolizde ve Krebs'te görüyoruz. O zaman bu gitti. Sitoplazmadan gelen NADH2'lerin elektronlarının oksijene aktarılması. Evet, glikolizle ürettiğimiz NADH moleküllerini ETS'ye aktarabiliriz. Gitti. Hidrojenlerin zarlar arası boşluğa pompalanması. Bunu da ETS basamağında gördüğümüz bir olaydır. ETS sırasında NAD ve FAD moleküllerin indirgenmesi. İndirgenme değil, yükseltgenmesi görülecektir. O yüzden cevabım D. İndirgenme ise glikolizde, Krebs hazırlıkta ve Krebs'te görüyorum. O yüzden cevap D. E'de bakıyorum. Oksidatif fosforilasyon ATP üretimini ise ETS basamağında görüyorum. 6'dayım. Sağlıklı bir insanda bağışıklığın oluşturulması ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Savunmanın birinci hattında mikroorganizmaların vücuda girmesi engellenir. Evet, birinci hat der ki vücuda mikroorganizma girmesin. İkinci hat der ki giren mikroorganizmaları öldürelim. Üçte de der ki ben birde girmesini engelleyemedim. İkide öldüremedim. Bu kimmiş? Yani artık ben bunun kim olduğuyla ilgileniyorum burada. Kim olduğuna bakıyorum ve onu öldürebilmek için özel yöntemler geliştiriyorsam bu da 3 oluyor. Doğal katil ve fagositik hücreler savunmanın ikinci hattında görev alır. Evet, çünkü onların öldürmesi sırasında mikroorganizmanın çeşidine özel bir muamele yapılmayacaktır. Savunmanın birinci ve ikinci hattında mikroorganizmanın tümüne özel savunma salgılanmaz. Evet, çünkü bu özgül bağışıklık sağlamıyor. Özgül olmayan, yani herkese aynı muamele yapılıyor burada. İnterferonlar savunmanın üçüncü hattında görev almazlar. İnterferonlar ikinci hatta görev alır. Evet, virüsler için salgılanır ama virüsün çeşidine özel değildir. O yüzden cevabım D oldu. E'ye bakıyorum. Hafıza hücreleri mikroorganizmanın tanınmasını ve bir sonraki bulaşta daha güçlü tepki verilmesini ne yapacaktır? Sağlayacaktır.
Bu da doğru olmuş oldu. 7'deyim. Sağlıklı bir insanda bağırsaklardan emilen bir A vitamininin kalbe gelmesi sürecinde kural olarak aşağıdaki hangisinin içinden geçmesi beklenmez. Şimdi ince bağırsaktan A vitaminini emeceğim. A vitamini yağda çözünen bir vitamin. O yüzden lenf kılcallarıyla emilecek. Lenf kılcalları lenf toplar damarlarıyla bunu peke sarnıcına verdi. Peke sarnıcından göğüs kanalına geldi. Göğüs kanalındansa sol taraftan olduğu için sol köprücük altı toplar damarına geldi. Buradan da sağ köprücük altı toplar damarıyla birleşerek üst ana toplar damara geçti ve kalbe giriş yaptı. Yani alt ana toplar damarla hiç işimiz yok. Bu yüzden cevabım A olmuş oldu. 8'deyim. Aşağıdaki görevlerden hangisi parankima dokusuna ait değildir? Parankima bitkilerdeki en temel bitki hücrelerinin oluşturduğu topluluktur. Yani aslında bitki hücresi deyip size anlattığımız şey aslında tam olarak bir parankima dokusu olmuş oluyor. Kurak ortam bitkilerinde parankima su depolayabilir ve buna su depo parankiması adını da veririz. Fotosentezle bitkinin organik maddelerini üretebilir. Buna da özümleme parankiması adını veririz. Fotosentez ürünlerini ve fotosentez için gerekli olan bazı inorganik maddeleri iletim dokuya aktarır. Buna da iletim parankiması adını veririz. Gaz alışverişinin gerçekleşmesini sağlama, buna da havalandırma parankiması deriz ama bitkinin uzamasını sağlaması için meristem hücresi olması lazım. O yüzden cevabım E olmuş oldu. 9'dayım. Aşağıda sağlıklı bir kadının üreme sistemi verilmiş ve bazı kısımları numaralandırılmıştır. Buna göre numaralanmış bu kısımlardan hangilerinde üreme sisteminin çalışmasını düzenleyen hormon salgısı vardır? Üreme sisteminde hormon salgısını sadece yumurtalık üretir. Başka diğer bölgelerden üreme sistemini düzenleyen bir hormon salgılanmaz. Burada sadece hormon salgısı 1, endokrin olarak çalışan yapı 1'dir. O yüzden cevabım A olmuş oldu. 10'dayım. Aşağıdaki metabolik faaliyetlerden hangisinin gerçekleşmesi sırasında enerji harcanmaz? Protein sentezi bir dehidrasyon sentezidir, bir anabolik tepkimedir ve enerji harcanır. Fotosentezin ışığa bağımlı evresinde enerji üretilir, ışıktan bağımsız evresinde bu tüketilir, harcanır. Hücresel solunumun başlangıcında minimal bir enerji harcanması vardır. Kemosentezde de aynı şekilde üretilen enerji ikinci aşamada harcanır ama hidrolizde metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesi sırasında bir enerji, bir ATP kullanımı söz konusu değildir. Bu yüzden cevabım B olmuş oldu. 11'deyim. Oksijenli solunum sırasında gerçekleşen olaylar ve ilgili aşağıdaki grafiklerden hangisi çizilemez? Oksijenli solunum sırasında piruvatı üretiriz. Glikoliz evresinde sonra bu piruvatı piruvat oksidasyonu evresine sokarken tekrar tüketiriz. Yani bunu çizerim. Enzim miktarı hep sabittir çünkü enzim harcanan bir molekül değildir. Glikoz miktarı artmaz çünkü biz burada üretim yapmıyoruz. Tam tersi glikozu tüketiyoruz. O yüzden cevap C. Devam ediyorum. Oksijen solunum sırasında glikolizde, Krebs hazırlıkta ve Krebs evresinde NADH2 üretirim. Ardından ETS'de bunları tüketirim. O yüzden bu da gider.
Karbondioksit ise Krebs hazırlık ve Krebs aşamasında açığa çıkan bir yapıdır. Böylelikle glikoz molekülü parça parça parçalanır. O yüzden bu da gitmiş oldu. 12'deyim. Kalbin yapısı ile ilgili hangisi yanlıştır? 2 kulakçık ve 2 karıncık olmak üzere 4 odacıktan oluşur. Bu doğrudur. Akciğer atar damarı kalbin sağ karıncığı ile doğrudan bağlantılıdır. Evet, bu doğrudur. Çünkü akciğer atar damarı kalbin sağ karıncığındaki kirli kanı alır ve akciğere götürür. Dıştan içe doğru perikard, miyokard ve endokard tabakalarından oluşmaktadır. Bu da doğrudur. Kulakçık ve karıncıklar arasında ise biküspit ve triküspit kapakçıkları vardır. Yarım ay kapakçıkları ise atar damar ile karıncıklar arasında bulunan kapakçıklardır. Bu yüzden cevabım D olmuş oldu. E'ye bakıyorum. Sol karıncık etrafındaki miyokard tabakası diğer odacıkların etrafından daha kalındır. Evet, çünkü sol karıncık bütün vücuda pompalama yapacak ve bu yüzden de bu pompalamanın çok güçlü olması lazım. O yüzden diğer odacıklara göre daha güçlü bir kasılma yapması gerekiyor ki bütün vücuda yetebilsin. O yüzden cevabım bu gitti ve D olduğunu az önce söylemiştik. 13'teyim. Yukarıdaki hücresel reaksiyonlardan hangileri her canlı bitki hücresi tarafından gerçekleştirilebilir? Fotosentezi her canlı hücre yapmaz. Her canlı bitki hücresi yapmaz. Fotosentez yapan hücreler o kadar da fazla değiller aslında. Bu gitti. Replikasyon her bitki hücresi bölünmez. O yüzden her canlı bitki hücresinde görebileceğim bir yapı değil. Ama canlılıktan bahsediyorsam hepsi hücresel solunum yapmak zorundadır. Çünkü bu şekilde ATP üretecekler. O yüzden cevabım B olmuş oldu. 14'teyim. Yukarıda X ve Y ile gösterilen organellerle ilgili hangisi doğru? Bakıyorum. X burada nedir? Mitokondridir. Peki Y burada nedir? Bu da kloroplasttır. Bu durumda X, Y'den aldığı glikozu doğrudan kullanabilir. Yanlış. Evet, mitokondri biz hep ne deriz? Mitokondri oksijenli solunum yapar. Oksijen solunumda ne olur? Glikoz parçalanır. Ama aslında glikoz mitokondri içine girip de orada parçalanmaz. Glikoz önce sitoplazmada glikolizle parçalanır. Açığa çıkan pürüvat ancak mitokondriye girer. O zaman mitokondri glikozu direkt almayacaktır. Bu gitti. Her iki organelde de protein sentezi yapılabilir. Evet, yapılır çünkü her ikisinde de ribozom yapısı bulunur. Ribozom her ikisinde de protein sentezini gerçekleştirir. Y ürettiği ATP'leri X'e gönderir. Kloroplast fotofosforilasyonla ATP üretir ve üretilen bu ATP'ler ışığa bağımlı evrede üretilip ışıktan bağımsız da kullanılır. Yani mitokondriye gönderme gibi bir durum olmaz. O zaman bu gitti. Bitki hücrelerinde bir arada bulunabilirler. Evet, zaten mitokondri tüm oksijenli solunum yapan hücrelerde bulunacak. Ve bir de bu hücre eğer fotosentez yapıyorsa yanına bir de kloroplast gelmesi gerekiyor. Ve bu durumda cevabım C olmuş oldu. 15 ve son sorudayım. Aşağıda canlılarda görülebilen ATP üretim tepkimeleri verilmiştir. Buna göre numaralanmış tepkimelerden hangilerinin gerçekleşmesi sırasında enzimler görev alır? Enzimin görev almaması diye bir şey yok. Enzimsiz bir reaksiyon yok canlılarda. O zaman hepsi olmalı. Cevabım E olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle eğer düzgün ilerlediyseniz tüm AYT çalışmasını da tamamlamış oluyorsunuz ve hem tüm testleri çözdüğüm için kendimi hem de buraya kadar geldiğiniz için sizi tebrik ediyorum. Bir sonraki herhangi bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.